Selamünaleyküm. Şimdi çiçek yemeği yapıyorum. Soğanımı yıkadım ve doğruyorum. Soydum, yıkadım güzelce, temizce. İçine biraz yağ ve tuzunu şimdiden koyuyorum. Karnabaharımı biraz haşladım ve ince ince doğradım. Ee, bu kıymayı kullanacağım. Bu kıymayı da birkaç gün evvel evde kıyma diye paylaşmıştım. Etten yaptığım kıyma dondurdum ve bu böyle uzun süre dolapta durabilir iyice pişirdiğimiz için. Bu da kavanozda yaptığım salça yazdan ve toz biber. Bunu da kendim yaptım. Şimdi soğanım piştiği zaman bunları sırayla ilave edeceğim. Soğanım cızırdamaya başladı. Çok kızartmak istemiyorum biliyorsunuz, dokunduğu için. Bu kadar kızarması, yani bu kadarcık azıcık e, olması yeterli benim için. Hemen pul biber ekliyorum içine. Tatlı pul biber ekliyorum ve salçamı ekliyorum. Yani salça değil, domates. Bunların hiçbirini çok kızartmak, pişirmek istemiyorum. Hemen kıymamı da ilave ediyorum. Çünkü geri kalanını koyduk, malzememi en son koyduktan sonra kapağını kapatınca kısık ateşte kendi kendine için çeke çeke pişmesini istiyorum. Çiçeklerimi de koydum. Biz çiçek diyoruz, karnabahar. Başka yerlerde başka isimleri de var mı bilmiyorum. Tuzunu da ilave etmiştim zaten. Suyunu da ilave ettim.
Artık kapağını kapatıp kapağını kapatacağım, altını kısacağım. Kısık ateşte e, bayağı bir on beş yirmi dakika, belki de biraz daha fazla iyice içini çeke çeke pişmesini istiyorum. Yumuşacık olmasını istiyorum. Yapmak isteyenlere şimdiden afiyet olsun.